Merhaba arkadaşlar. Aşık kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ziyan. Esna Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.